Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle jiroskop açma özelliğini göstereceğim. Jiroskop olmayan telefonlarda nasıl jiroskop açılacak onu göstereceğim. Tabii ki de öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsa zaten herkes onu yapar. Bu telefonun donanımıyla ilgili bir şey. Çünkü bakın mesela burada geliyorlar, jiroskopu kapatıyorlar. E, daima açık yapıyorlar. E, hassasiyetleri bir yapıyorlar. Sonra oyuna giriyorlar işte. Bakın jiroskop yok falan filan işte. Sizi kandırıyorlar böyle. İşte bak gördüğünüz hassasiyet bir dönmüyor. Çok zor dönüyor. Kandırıyor herkes sizi böyle. Sonra geliyorlar abi böyle programmış programmış yapmaya çalışıyorlar. üç yüze getiriyorlar onu. Daima açık yapıyorlar. Neymiş efendim oluyormuş falan filan. Öyle bir şey yok gençler. Öyle bir şey olsa zaten yapmayan enayi olur. Değil mi? Bu bilgilendirmeyi verdiğim için like atmayı unutmayın. Zorunuz, kimsenin zoruna gitmesin bence. Ben doğruları konuştum burada. Ee, bakın şöyle üç yüz alıyorlar. Sonra video durduruyorlar. üç yüz alıyorlar. Videoyu başlatıyorlar. Sonra bunu daima açık yapıyorlar. Görüyorsunuz nasıl jiroskop oldu falan filan öyle. Boş işler yani bunlar beyler. Öyle bir şey olamaz. O donanım ile ilgili eklenmesi lazım. Her neyse ben küçük bir T D M'de oynadım. üç dakikada maçı bitirdik arkadaşlarla. üç dakika bile sürmedi. Şimdi siz e, onu izleyin. ikinci dakikada, üç, iki buçuk dakikada falan geliyor video. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Seviyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Tövbe tövbe estağfurullah.